Edinilen bilgiye göre kaza Edirne'nin Havsa ilçesine bağlı Abalar Köyü mevkiinde meydana geldi. Tarlasında ayçiçeği hasadı yapan LD, traktörüne yüklediği ayçiçeklerini depolama tesisine götürmek için yolun karşısına geçmek isterken yolda seyir halinde olan hafif ticari araçla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle römorkta yüklü olan çekirdekler yola savruldu. LD idaresindeki ayçiçeği yüklü traktörle İA yönetimindeki hafif ticari aracın çarpışması sonucu 3 kişi yaralandı. Diğer çiftçilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Kaza işte çıkmış önüne, nasıl olacak? Ayçiçeği götürürken birdenbire herhalde görmedi, fark etmedi arabayı. Vurmuş olmuş yani.
Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından traktör sürücüsü LD ve oğlu ED ile hafif ticari araç sürücüsü İA, Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Çevredeki vatandaşlarsa kazayı gördükleri anda yardıma koştuklarını ifade ettiler.
Tarladan yeni geldik, öteki arabalar evde.
Pisi pisine.
Çiftçiler götürecekler günden değil, tamam işte geçerken vurmuşlar burada, vurmuşlar, ne bileyim anlamıyorum nasıl olduğunu görmedik.